Evet arkadaşlar, bugün böyle mancılık yaptım. Ateşlesin mi? Bir saniye. Ateşliyorum bir saniye şu an kameraya bakmadan. Bakın o bu. Kapıya çarptı. Aynısını yine gösterim olarak yapacağım. Kamerayı tutmak da zor. Bir sonraki videoda kamerayı tutacakla yapacağım. Ben 2 dakika yapıyorum. Bakın şöyle 3 tane Jenga'yı koyuyorsunuz, tamam mı? Böyle kameradan göstermeye çalışırken zor oluyor. Böyle Jenga'ları diziyorsunuz. Sonra bakın buraya şey koyuyorsunuz. Bir görün. Şöyle şunu hizalıyorsunuz. Sonra da böyle en uca küçük bir tane Jenga yerleştiriyorsunuz. Kamerayı kapatıp yaptım. Zor oluyor bayağı. Bakın şunu koydum. Şu parçayı. Şimdi ateşleyeceğim. Daha demin de böyle yaptım. Onun kapıya bile çarptı yani. 1, 2, 3 böyle ayağınızla. 1, 2, 3. O yine kapıya çarptı. Kapıya çarptı. Eski çantamın arkasına düştü gördüğünüz gibi. Buradan ateşledim. Buradan kapıya çarptı, oraya düştü. Bu arada bir sonraki videoda fikirlerinizi yazabilirsiniz. Yani dediğim ki <laughs> kapatayım mı videoyu? Bu arada canlı yayınlar falan gelecek ileride. Ama ben yine yapayım ya. Ya da kapatayım. Neyse. Hadi bay bay. Oo, bay bay.